Sevgili kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim bugün ben internetle alakalı bir sorun yaşadım. Halen de yaşıyorum. Birkaç gün önce her yerde internet kesilmişti. Benim internetim halen gelmedi. Modemim de arıza yaptı. Modemim zaten hem uydu hem modem. Şunu ikinci el satın aldım Vodafone'un. Hem VDSL olarak da kullanabiliyoruz. Zaten ben internetimi değiştirdim. Daha ona geçmediğim için VDSL'e geçeceğim. Bu arada asıl göstermek istediğim telefonla bilgisayarımıza, kasamıza bağlayıp internetimizi, telefonun internetini nasıl kullanacağız onu göstereceğim. Aslında bugün iş yerinde Hüseyin diye bir arkadaşımız var. O bana söyledi. O daha önce operatör servislerinde çalışmıştı bu baz istasyonlarının. Ben de internetle alakalı sorun yaşadığımı söylemiştim. O da bana dedi ki telefondan girebilirsin. Nasıl gireceğim? Şöyle girersin. İşte ben de şimdi size ona tarif edeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Önce bir fişini çektim bakın. Şurayı göstereceğim. Bakın ünlem işareti var burada. Görüyorsunuz değil mi? Google açık. Bakın şimdi kapatayım. Bir saniye. Bakın tekrar giriyorum. Girmiyor. Gördüğünüz gibi. Zaten burada da internet ünlem işareti var. Bakın şimdi buradan baştan şöyle baş alayım. Şimdi arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdik. Burada kablosuz ağlar.
Görünmüyor, çok ışık.
Ona tıkladık. Görünmüyor mu?
Çok ışık baksana.
Ha şey yap, ışığı kapat. Işığı kapat canım. Nerede bunun ışığı? Arkadaşlar şimdi ışıktan pek görünmüyor mu?
Biraz. Ha, şöyle, evet tamam.
Ha şimdi şöyle yaklaştırdım görünsün diye. Bakın şimdi ayarlara girdiniz. Burada kablosuz ağ, bağlantı ayarları diyor. Yani siz bağlantı ayarlarına da girebilirsiniz. Şu an internet yok gördüğünüz gibi. Açacağım onu birazdan size. Yaklaştır canım. Bir saniye. Burada bağlantı paylaşım, mobil ağ erişimi diyor. Ona tıklıyoruz. Bakın burada USB bağlantı paylaşımı diyor. USB. Bu USB'yi görmeniz gerekiyor. İlla ki buna tıklamanız gerekiyor. Bakın şimdi ben USB'yi açtım. Aktifleştirdim. Bakın şimdi birazdan internete girebileceğiz. Şunları kapatayım. Bak gördün mü? Bakın ünlem işareti kalktı. Görünüyor değil mi buradan?
Evet görünüyor.
Ünlem işareti kalktı. Şu an internete girebiliriz. Kapatayım, tekrar açayım.
Canım benim internetim yavaş herhalde.
Yok, şu an var. Yani ünlem işareti yok. Girmesi lazım. Nazar değdi, görüyor musun? Az önce tıkır tıkır giriyordu vallahi. Ne oldu şimdi?
Bir daha, bir daha dene.
Yo, açtık tamam.
Hayır hayır, orayı bir daha dene.
Sıkıntı yok.
Bir daha dene baba.
Hayır, denemeye gerek yok. Niye böyle oldu? Bir daha kapatayım açayım.
Acaba internet mi bitti?
Allah Allah. Ünlem işareti de yok.
Aa,
İnternet var görünüyor. A4 internet erişimi yok diyor. Ne saçmalık ya.
A6 internet erişimi yazıyordu hayatım.
Ya şimdi bak, görüyor musun? Ünlem işareti yok ama girmiyor.
Bak oraya gelsene, bir şey yazıyor.
Az önce zaten fişini çektim, gördünüz. Google açıktı. Ben denedim. Şimdi <laughs> niye girmiyor anlamadım ya arkadaş ya.
<laughs>
Belki baba Google sana bir şans veriyordur.
Ne şansı veriyor kızım? Olur mu? İnternet olmadan girmez ki babacığım. Hayret bir şey ya. Şuna bak.
Hayatım.
Bir tekrar gireyim ve girmeyecek.
Ve girmeyecek.
Ne diyor?
Bak internet erişimi diyor.
Erişim yoktu.
A6.
İnternet erişimi A4.
Hayret bir şey.
İnternet erişimi yok A4'te.
Eksik bir şey mi yaptık acaba? Ya az önce girdi, hiçbir şey yapmadan girdi yani.
Ama biraz evet.
Girdim, internete girdim. Arkadaşlar YouTube'a girdim. Ondan sonra videolarıma düzenleme yaptım. Yani girdim yaptım bunları. Şimdi ne oldu? <laughs> Yani video çekeceğimiz zaman sıkıntı çıkarttı. Yani giriyor. Giriyor da. Şimdi bunu göstermek istiyorum size.
Biz de heyecanla bekliyoruz.
Neyse, şimdi bunu düzeldikten sonra videoya devam edelim. Şimdi arkadaşlar fişi tekrar çektim, yeniden taktım. Bakın baştan giriyorum. Girdim. Görünüyor mu canım?
Şöyle ha tamam, şu anda tamam.
Kablosuz bağlantı ve ayarları diyor. Bakın burada bağlantı paylaşımı diyor. Bakın burada USB görüyorsunuz değil mi? İlla ki bir USB'yi telefondan bulacaksınız. USB bağlantı paylaşımı yoksa giremezsiniz. Açtım.
Tamam.
Bakın sesi duydunuz.
Ekranda biraz önceki gibi şeyler yok ama. Belki oluyor.
Şimdi bu gitti.
Tamam.
Bakın gitti. Girelim. Hadi bismillah.
Allah Allah.
Girdi. Gördüğünüz gibi evet.
Aa! Hayatım.
Hemen şey yapalım. YouTube'a tıklayalım. Bakın tıkır tıkır giriyor. Maşallah maşallah maşallah.
Evet. Subhanallah.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar telefonla kasanıza internetiniz yoksa, bir sıkıntı yaşamışsanız telefonunuzun internetini kullanarak rahat bir şekilde bilgisayarınızı internette kavuşturabilirsiniz. Efendim hayırlı uğurlu olsun diyelim. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.